Üçüncü sorumuzda yukarıdaki tabelada yazılı sayı örüntüsünde soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Öncelikle sayı örüntümüzün kuralına bakarsak, örneğin 3 ve 4'ün farkını alırsak 1, 1 ile 2'yi çarparsak 2 ve son terime farkını aldığımız son terime 2 ekledik 6. Örneğin 6 ve 4'ün farkını alalım. 2, 2 ile 2'yi çarptık 4 ve son terime 4'ü eklediğimiz zaman 10. Kuralımız son iki sayının farkını al, farkını 2 ile çarp ve sonucu sondaki sayıya ekle diyor aslında bize. 10 ve 18. Farkını aldığımız zaman 8, 2 ile çarp 16. Son terimimiz 18. O zaman 18'e 16 ekle diyor bize. Eklediğimiz zaman bir sonraki terimi 34 olarak buluruz. Soru işareti yerine 34 gelmelidir. Cevap B seçeneği.